Evet, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, gençlerimizin en önemli sorunlarından birisi olan mülakat konusunda verdiğimiz meclis araştırması önergesiyle ilgili söz almış bulunuyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, derdimiz bağcıyı dövmek değil, derdimiz üzüm yemek. Derdimiz, evet bağcının günahı ne kadar çok olsa da derdimiz bu değil. Derdimiz bağcıya yanlışını, hatasını bir kere daha hatırlatmak. Evet, derdimiz adalet. Derdimiz gençlerimiz. Kayırmacı düzeninize isyan eden gençlerimiz. Mülakat zilletinin bataklığında boğulan, çaresiz kalan, gelecek karamsarlığına kapılan gençlerimiz. Umudu yurt dışında aramak zorunda kalan gençlerimiz. Ve ne acıdır ki ülkesine gönül koyan gençlerimiz. Allah aşkına bir genç ülkesine neden gönül koyar? Eğer adaletsiz, kayırmacı bir düzen varsa bir genç ülkesine gönül koyar. Eğer hak eden değil, torpili olan sınavı kazanıyorsa bir genç ülkesine gönül koyar. Eğer umudu çalınıyorsa, eğer dayısı yok diye emeği çalınıyorsa, emeği yok sayılıyorsa, sınavı kazanamıyorsa bir genç ülkesine gönül koyar. Bu gençler bizim değerli milletvekilleri. Bu gençler ülkemizin geleceği. Bu gençler Cumhuriyetimizin 100. yılını 200. Yüzyıla taşıyacak olan gençler. Bu gençler sizden hiçbir şey istemiyorlar. Sadece, sadece adalet istiyorlar. Sizden torpil istemiyorlar. Eşit şartlarda yarışmak istiyorlar. Torpili olanın değil, hak edenin kazandığı bir sistem istiyorlar sizden. Kayırmacı mülakat zilletinin kaldırılmasını istiyorlar. Hasılı kelam, Sayın Cumhurbaşkanı'nın meclis öncesinde verdiği sözü tutmasını istiyorlar. Evet arkadaşlar, bütün mesele hakkaniyetsiz mülakat zilleti. Sayın Cumhurbaşkanı seçimden önce bir söz verdi değil mi? Geçen günlerde de söz verdiysek yaparız gibi bir ifade kullandı. Ancak Sayın Milli Eğitim Bakanı çıktı. Ne dedi? Mülakat gibi mülakat yapacağız. Kendinden önceki dönemleri yok sayan, eleştiren bir anlayışta kendinden önce mülakat gibi mülakat yapılmıyor muydu? Gençlerin hakkı mı yeniyordu? Değerli milletvekilleri, burada bu sözü Sayın Bakan söylemiş midir yoksa söyletilmiş midir? İyi polis, kötü polis rolüne mi bürünülüyor? Bunu da kamuoyunun takdirine sunuyorum. Hak eden kazansın değerli milletvekilleri. Tek derdimiz bu. Allah aşkına. Şimdi ben bir hukukçuyum. Devlete bir hakim, savcı alınacaksa bana ne siyasi görüşünden, bana ne AK Partili mi, Gelecek Partili mi, bana ne bundan veya size ne bundan arkadaşlar? Bir tek şeyine bakmamız gerekir. Bir hakimden ne isteriz? Liyakati var mı? Doğru, adil karar verecek mi? Bir hakimden adil karar vermesinden başka ne isteyebiliriz? Artık gelinen noktada nitelikli insan kaynağımız maalesef mülakatlarda elenmiyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü dayısı olmadığı için artık nitelikli insan kaynağımız mülakatlara girmiyorlar, sınavlara bile girmiyorlar. Bu gençler umudu yurt dışında arıyorsa oturup düşünmek zorundayız.
İşte Türkiye'nin beka sorunu budur değerli milletvekilleri. Gençlerimizin yurt dışına çıkışında aramak zorundayız beka sorununu. Yoksa bir seçim kaybetmede aramamalıyız. Gençlerimizin yurt dışına gitmesinde beka sorunu aramıyorsanız bundan da utanmalısınız. Mülakatlar kaldırılmalıdır değerli milletvekilleri. Kamuya personel istihdamında ve meslek içi yükselme ve nitelikli görevlere seçilmelerde mevcut bulunan mülakat sistemi kaldırılmalı, yerine objektif kriterlere dayalı sınavlar getirilmelidir. İstediğimiz budur. Ayrıcalık değil. Olması gereken budur. Sadece objektif kriterlere dayalı bir sınavdan bahsediyoruz. Şimdi bu topu taca atmayın. Gençlerimiz adına nefesimiz ensenizde olacak. Mülakatlar amasız fakatsız kaldırılmalıdır. Gençlerimizin en önemli sorunu olan bu mülakat zilletiyle ilgili bir meclis araştırma önergesi verdik. Bu konuda sizlerden beklentimiz bu topu taca atmayın. Eğer bu talebimiz reddedilirse geri dönüp gençlerimize 85 milyona sizi şikayet edeceğiz. İşte seçim öncesi söz verenler diyeceğiz. Seçim kurtarmak için bunu yapmışlar. Şimdi de topu taca atıyorlar. İyi polis, kötü polis oynuyorlar diyeceğiz. Eğer samimiyseniz buyurun mülakatları beraber tartışalım, kaldıralım. Son sözümüzde gençlerimize, sevgili gençler, giderlerse gitsinler sözünü aldırmayın. Hiçbir yere gitmiyoruz. Biz sizlerle birlikte bu ülkede kalacağız. Mülakatların kaldırıldığı, liyakatin esas alındığı bir sistemi biz sizlerle birlikte inşa edeceğiz diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Şimdi İYİ Parti grubu adına Kayseri Milletvekili Sayın Dursun Ataş. Buyurun Sayın Ataş.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Saadet Partisi'nin ülkemizde mülakat uygulamasının yol açtığı hak ihlallerinin araştırılması hakkındaki grup önerisi üzerine İYİ Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, ülkemizde kamuda işe alım sürecinde uzun yıllar süregelen mülakat uygulaması özellikle AKP iktidarıyla amacının dışına çıkmış, AKP'nin kamuda kadrolaşma aracına dönüşmüştür. Mülakat uygulaması bugün yasalarla örülen bir tezgahtan ibarettir. Nitekim bu tezgah ana hatlarıyla şöyle işlemektedir. Önce ÖSYM'ye bilgiyi ölçmek amacıyla bir sınav yaptırılıyor. Adaylar en yüksek puanı alandan başlamak üzere sıralanıyor. Alınacak personel sayısının 2-3 katı aday mülakata çağrılıyor. Evet, kadro sayısının 2-3 katı aday çağrılıyor. Çünkü düşük puanlar almış yandaşları alabilmek için mülakata çağrılmaları gerekiyor. Sonuç olarak da büyük bir emekle okulunu bitirip sınavdan 90-95 puan almış ancak AKP'den torpilli, kibar bir deyişle Referansı olmayan liyakatli genç mülakattan elenirken 70 puanı zor alabilmiş referansı olan yandaş mülakatta başarılı sayılarak, yani mülakat tezgahı kullanılarak devlet kadrolarına yerleştirilmektedir. Artık durum öyle bir noktaya gelmiştir ki binlerce genç nasılsa eleneceğim diye sınavlara bile girmemektedir. Bu nedenlerden dolayı nitelikli gençlerimizin akın akın Avrupa ülkelerine göç ettikleri görülmektedir. Bakınız, TÜİK'in 6 Nisan 2023'te yayınladığı 2021 Uluslararası Göç İstatistiklerine göre 2021 yılında Türkiye'den diğer ülkelere 287.651 kişi gitmiştir, göç etmiştir. TÜİK'in açıkladığı verilere bakıldığında yurt dışına en fazla göç edenlerin 20-29 yaş aralığında olduğu görülmektedir. Türkiye Gençlik Araştırması 2021'e göre de 18-25 yaş arası gençlerin %82.9'u Türkiye'de işsizliğin çok yüksek olduğunu, bunun nedenlerinde liyakat eksikliği olduğunu söylemektedir. Aynı araştırmaya göre gençlerin %72.9'u fırsat verilirse veya imkanı olsa Türkiye dışında bir ülkede yaşamak istediğini belirtmektedir. Değerli milletvekilleri, Millet İttifakı'nın seçim döneminde mülakatı kaldıracağız vaadinden sonra seçimin zora girdiğini gören AKP'li Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan 11 Nisan 2023 tarihinde katıldığı AKP seçim beyannamesi ve milletvekili
Evet, lütfen toparlayalım. Buyurun.
AKP seçim beyannamesi ve milletvekili aday tanıtım toplantısında sanki 21 yıldır ülkeyi tek başına yönetmiyor da ilk defa seçilecekmiş gibi kamuya işe alımlarda görevin getirdiği zorunluluklar dışında mülakatı kaldırarak gençlerimizin sınavdaki başarılı sırasına göre yapacağız ifadesini kullanmıştır. Ancak Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in geçtiğimiz günlerde katıldığı bir programda mülakatı kaldırmayacaklarını ancak içeriğini değiştireceklerini belirterek mülakatları mülakat gibi yapmaya karar verdik ifadesiyle toplumda ve özellikle gençlerimizde oluşan beklenti yok olmuş, gençlerimiz yine karamsarlığa mahkum edilmiştir. Görüldüğü gibi AKP'nin bu vaadi de lafta kalmış, AKP'nin seçim dönemlerinde söz verip tutmadığı sözlere bir yenisi eklenmiştir. Önerge doğru bir önergedir. Gençlerimizin umudu için destek vereceğimizi açıklıyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyor.
Teşekkür ediyorum. Şimdi söz sırası Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi grubu adına Mardin Milletvekili Sayın Beritan Güneş Altın. Buyurun Sayın Güneş Altın.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ekranları başında bizi izleyen değerli halklarımız, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Konuşmamın başında liyakatsiz mülakatlar sebebiyle intihara sürüklenen, atanamayan bütün kamu personellerini rahmetle anıyorum. Kamudaki atama usul ve esaslarının belli bir standarda sahip olmamasından, keyfi uygulamalardan ve mülakat yönetiminin standartizasyon problemleri sebebiyle birçok hak ihlaline sebep olduğunu, mağduriyete yol açtığını pek çok platformda aslında dile getirdik. Erken Cumhuriyet döneminden itibaren her iktidarın bürokrasi başta olmak üzere kamunun tüm kademelerinde kadrolaşma çabasına girdiğini biliyoruz. Bunun literatürdeki adının da nepotizm olduğunu burada bir kez daha dile getirmek isteriz. Nedir nepotizm? Nepotizm akraba, eş, dost ve yandaş kayırma manasına gelmektedir. AKP hükümeti nepotizm örnekleriyle birçok kez bizi karşı karşıya getirmiştir ve karşılaşmaya da devam ediyoruz. Bunları saymaya çalışırsak bunlar bizim saatlerimizi alacaktır. Ancak Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte bunun en üst seviyeye çıktığını da bir kez daha belirtmek isteriz. Hatta öyle ki bazı bakanlıklarda bürokrasideki atama süreçlerinde belli bir tarikata veya cemaate üye olmadan atama yapılmadığını, bunun bir ön koşul olarak öne sürüldüğünü de hep birlikte medyadan takip ediyoruz. Biliyorsunuz ki 15 Temmuz itibariyle OHAL süreciyle birlikte kamuda mülakatlar gündeme getirildi. Ancak hukuki olarak OHAL son bulsa bile bu pratikte kendini sürdürmeye devam etti. Mülakat sistemi de olağan ve sürekli bir hale getirildi. Mülakat uygulaması yapısal bir sorun haline gelmiştir ve kamuda işini ehline vermekten ziyade nepotizmin, kayırmacılığın iyice ayyuka çıkmasına sebep olmuştur. Cumhurbaşkanı Erdoğan seçim vaatlerini sıraladığında seçim beyannamesinin tanıtımının ilk cümlelerinde aslında kamuya işe alımları, görevin getirdiği zorunluluklar dışında mülakatı kaldırarak gençlerimizin sınavlardaki başarı sıralamasına göre yapacağını söyleyerek kamuda mülakatların kaldıracağının tırnak içerisinde müjdesini vermişti. Peki geçtiğimiz haftalarda Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin ne dedi? Kamuda öğretmen atamalarında mülakat uygulamasının devam edeceğini ve mülakat gibi mülakat yapılacağını söyledi. Biz bu mülakat gibi mülakatın ne olduğunu bilmiyoruz. Geçerliliğinin, güvenilirliğinin, kapsamının ne olduğuna dair hiçbir fikrimiz yok. AKP seçim öncesi verdiği vaatlerin birer birer tersini yapmaya başladığını söyleyebiliriz. Geçtiğimiz haftalarda deprem bölgesindeydik. Deprem bölgesinde ataması yapılmayan bir genç öğretmen bize bu müjdeyi verip de tutulmayan sözleri sordu. Bizler de bu sözleri burada sizlere soruyoruz.
Evet, lütfen toparlayalım.
Tutmadığınız sözler nerede? Üstelik tutmadığınız sözler sadece mülakat sistemiyle ilgili değil. Deprem bölgesinde, seçim öncesinde ziyaret ettiğiniz yerlerde verdiğiniz sözlerin hiçbirinin bugün orada bir karşılığının olmadığını görüyoruz. Kış geliyor ve deprem için, deprem bölgesi için verdiğiniz sözlerin hiçbirinin yerine getirilmediğini kendi gözlerimizle gördük. Bunu yurttaşlar da soruyor, bizler de sizlere soruyoruz. Bizler Yeşil Sol Parti olarak mülakatın, nepotizmin, kayırmacılığın son bulması gerektiğini, liyakatın, adaletin kamudaki atamalarda esas olarak kabul edilmesini, atama usullerinin yeniden belirlenmesini bir kez daha söylüyoruz. Buradan bütün kamu emekçilerini, emekçileri selamlıyoruz. Teşekkür ederim.
Evet, şimdi söz sırası Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Tekirdağ Milletvekili Sayın Nurten Yontar. Buyurun Sayın Yontar.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Saadet Partisi grup önerisi üzerine söz aldım. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Devletteki en önemli, en temel sorunlardan birinin liyakatsız atamalar olduğu herkes tarafından bilinmektedir. Ülke olarak son 21 yıldır bu sorunu yaşıyoruz ve daha da ağırlaştırılacağının sinyallerinin Milli Eğitim Bakanı Sayın Yusuf Tekin'in TV kanallarına çıkarak vicdanlı ve inançlı oldukları için kimsenin hakkının yenmeyeceğini ifade etmesiyle başlıyor. Dikkatinizi çekiyorum. Vicdanlı ve inançlı, liyakat ve bilgi sahibi değil. Özellikle mülakatla girişin olduğu hangi kamu kurumuna baksak mutlaka saray iktidarının yandaşlarını görüyoruz. Eğitim sahibi gençler yazılı sınavlarda 95-100 puan almalarına rağmen sırf yandaş olmadıkları için mülakatlarda eleniyorlar. Onların yerine bakanın dediği gibi kendilerince inançlı olanlar fakat yandaşlıktan başka hiçbir meziyeti olmayan veya sadece İmam Hatip mezun oldukları için kamu kurumlarında önemli makamlara getiriliyorlar. Genel seçimler öncesi Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun mülakatı kaldıracağız söylemi üzerine Sayın Cumhurbaşkanı seçimi kaybetme kaygısı dolayısıyla Mülakatı kaldıracağız dedi. Ancak bu vaat AKP iktidarının kazanılması ile aynen diğer vaatler gibi unutuldu. Sayın Yusuf Tekin bir programda öğretmenlikte mülakatın kaldırılmayacağını, ancak içeriğinin değişeceğini ve mülakat gibi mülakat yapacaklarını dile getirdi. Ve var olan liyakatsızlığın daha da artacağının garantisini vermiş oldu. Sözlü sınavlarda göreve gelen şube müdürlerinin öğretmen atamalarında görev aldığını düşünürsek, yazılı sınavlarda yüksek puan almanın çok da bir faydasının olacağını düşünmemek gerekiyor. Çünkü Cihan Numa, Ensar, Önder İlim Yayma, TÜGVA, TÜRGEV gibi vakıfların eğitime ne kadar çok müdahil oldukları herkes tarafından bilinmektedir. Bu ne demek değerli arkadaşlar? Yine değişen hiçbir şey olmayacak. Torpil, yandaşlık, iltimas ve tanıdık döneminin devam edeceğinin açık ve seçik ifadesidir. Çocuklarımız yıllarca emek veriyor. Hayatlarının bir kısmından çalıp ders çalışıyor.
Evet, lütfen toparlayalım.
Sonra birileri çıkıp sırf yandaş değil diye mülakatta bu çocuklarımızı eliyor. Bu çocukların hayatını çalmak kimin hakkıdır? Bu evlatlarımızın hakkını, hukukunu korumak hepimizin boynunun borcudur. Artık birilerinin hakkını bir başkası yemesin. Adalet herkes için adalet olsun. Birilerinin hakkını birilerine yedirirseniz, torpili getirirseniz, adam kayırmacılığı sıradan bir hale getirirseniz, ülkemizin yetişmiş parlak beyinleri bu ülkede tutamazsınız. Beyin göçü neden bu kadar arttı zannediyorsunuz? Hakkı olan işe giremediği için umudunu yitiren gencecik beyinler yurt dışına kaçmaya çalışıyor veya birçok atanamayan öğretmenlerimiz intihara sürüklenmekte. Annelerin, babaların çocuklarını hangi fedakarlıkla nasıl yetiştirdiğini hepimiz biliyoruz. Her anne baba bu duyguyu bilir ve yaşar. Annenin babanın emeğini çalmak, bu çocukların hakkını çalmaktır. Hiç kimsenin hakkını çaldırtmayacağız.
Peki, teşekkür ediyorum. Şimdi söz sırası Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Ankara Milletvekili Sayın Orhan Yeğin. Buyur Sayın Yeğin.
Teşekkür ederim. Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, aziz milletimizi ve onu temsil eden Gazi Meclisimizi saygıyla selamlıyorum. Kıymetli milletvekilleri, Türkiye'de mülakat ve diğer adıyla sözlü sınav tartışmaları yeni değildir.
Bugün oluşturulmak istenen havanın aksine mülakat sistemi AK Parti yönetimleri döneminde getirilmiş bir şey de değildir. Mülakat olmalı mı, olmamalı mı, olacaksa nasıl olmalı, olursa veya olmazsa ne gibi sakıncaları olabilir? Bunlar uzun süredir kamuoyunun gündeminde olan tartışmalardır ve önemlidir. Kıymetli milletvekilleri, mülakat adayların davranış ve tutumlarını tanımak, iletişim becerileri, zeka, kavrayış gücü, muhakeme yeteneği, algılama hızı, ifade düzgünlüğü gibi bazı yönlerini ölçmek, mesleğe olan ilgilerini, geçmiş deneyimlerini değerlendirmek üzere en uygun ve en nitelikli kişiyi kuruma kazandırmayı amaçlayan bir seçme tekniği olarak mevzuata yerleştirilmiştir. Mülakat ile ölçülebilen özellik ve nitelikleri yazılı sınav ile anlama şansı olmadığı için mevzuata işlenmiştir. Bazı kimseler özellikle mülakata ilişkin torpil, kayırmacılık, adaletsizlik algısı oluşturup köpürtmeye çalışıyor olabilir. Bugün hakkının teslim edilmediği hissine kapılan kişileri hariç tutarak söylemek gerekirse hükümete iftira atmaktan zevk duyan bazı çevrelerin köpürtmeleriyle ve bunun yanında bazı olumsuz örneklerle de elbette bugün toplumumuzda mülakat meselesine karşı bakış açısında farklı yaklaşımlar ve tartışmalar oluşmuştur. Önemlidir, dikkatimizdedir. Kıymetli milletvekilleri, AK Parti olarak şimdiye kadar her işimizde olduğu gibi mülakatlarda da objektif olmaya azami özen gösterdik. Tüm bu hassasiyetimize rağmen yine de sınavlar ve akabinde yapılan mülakatlarda oluşan toplam puanla sonuç alamayan bir aday kayırma yahut da dışlanma olduğu, mezhebinden, inancından, etnik aidiyetinden, siyasi duruşundan dolayı kendisine karşı objektif olunmadığı zannına, hakkının teslim edilmediği hissine kapılmış olabilir. Bu his önemlidir. Bu hissin giderilmesi için gereken neyse hepimizin vazifesidir, yapılmalıdır. Bunların hepsi bizim meselemizdir. Vatandaşın hissine kayıtsız kalamayız, kalmamız da beklenemez. O yüzden seçim öncesinde ifade ettiğimiz gibi görevin gerektirdiği zorunluluklar ile sınırlı olması ve özel meslek gruplarında devam etmesi kaydıyla mülakat tartışmasını bitirecek bir süreci tartışarak, yöneterek yeniden hep beraber ortaya koymak durumu.
Evet, lütfen toparlayalım Sayın Yenice.
Peki, teşekkür ediyorum başkanım.
Şimdi birileri tarafından yıllardır AK Parti kadrolaşmak için mülakatları kullanıyor diye algılar yapıldı, yapılıyor. Mülakat uygulamasına ihtiyaç duyulup mevzuata konulmasının temelinde yatan o işe, o kadroya liyakat olarak en uygun kişiye ulaşma isteğinden başka bir şey değildir. Zira mülakata gelen de istediği zaman çağrılabilen veya istediği zaman gelebilen değil, mülakata katılmaya hak kazanmak için objektif, herkesce kabul edilen ve tartışmasız kriterlerle mülakata gelmektedir. Biz hiçbir zaman ne yani kendi adamlarımızı almayacağız da ülkücüleri, imam hatipleri mi işe alacağız gibi bir anlayışta, yaklaşımda ve uygulamada olmadık. Mezun oldukları lise, giydikleri kıyafet, başlarına taktıkları örtüden dolayı kişilerin eğitim hakkının dahi elinden alındığı bir devleti, o hakkı yenen kişilerin kurduğu ve desteklediği, büyüttüğü AK Parti
Peki. Teşekkür ediyorum. Sayın Yeğin, Sayın Yeğin lütfen. Sayın Yeğin lütfen, lütfen. Evet, şimdi teşekkür ediyorum. Şimdi Saadet Partisi grubunun İçtüzüğün 19. maddesine göre verilmiş önerisini oylarınıza sunuyorum. Öneriyi kabul edenler, kabul etmeyenler, öneri kabul edilmemiştir.